Evet, on sekiz Ocak iki bin yirmi dört arkadaşlar. Günlerden Perşembe Zara indirimini çekmeye geldim size. Zara'dayım. The Slim Cargo diyor mesela. <laughs> Kendini attı. Burası şu anda aşırı kalabalık. Herkes işten çıkıp geldi. Turistler, muristler. Cebelleşiyorum şey çekebilmek için. Üzerimi çıkarttım biraz önce. Fenalık bastı. dört yüz elli lira iyi fiyat bence. otuz sekiz beden diyor bakın. Böyle bir model. Kargo cep seviyorsanız. Kaç tane cebi var? <laughs> Bakın bir, iki, şu üçüncü cebi, dördüncü cebi, beşinci cebi, altıncı cebi, yedi, <laughs> sekiz. Arkada da iki tane olsa on tane cebi var. Evet, on cep. <laughs> on cepli bir model yapmış Zara. Şurası da itiş tıkış yani, şuraya asacağım maalesef. Bu Zara'nın askı sistemini değiştirmesi lazım ya. Burası böyle olmaz yani. Şöyle bırakacağım artık, ne yapayım. Böyle çizgili bir model var. Şurası bakar mısınız? Şu anda ana baba günü ve herkes böyle deli gibi karıştıra karıştıra böyle pazar yeri gibi <laughs> geziyor. İnsanlıktan <laughs> çıkmış bir şekilde Zara indirimi. Bu da dört yüz elli diyor. Herhalde bunlar dört yüz elli ama şu mu acaba o ya? Bununki galiba. Şunu şuradan alabilirsek. Şu şuraya bir yere mi atsam, ne yapsam? Şuraya atalım şunu. Buraları düzenlemiyorlar. Şimdi şunu da yerine asamamıştık. Şuraya bakar mısınız Allah aşkına? Şu, bunu sokmamızı bekliyorlar buraya. <laughs> Ay. Evet. Şunun etiketini görmek istiyordum ama göremedim. Bunu da buraya takmaya çalışmışlar. Ha, bunun etiketi yokmuş zaten arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle dört yüz elli liradır bu da. Çünkü diğerleri de dört yüz elli T L. Bu nedir ya? Buraya bakılacak gibi değil valla. Bakın çoğu dört yüz elliye düşmüş zaten. Böyle bir model de var. Bu biraz önce baktığımıza benziyor. Şöyle lacivertler var. Bunlar da dört yüz elli. altı yüz elliden düşmüş. Fena değil yani. Güzel bence. Paçaları maçaları. dört yüz elli. Ben şunları hiç beğenmem. Tiz yapmışlar buna. Kısa paça bir de. Bunu da sevmem. Şöyle bir gri model var. dört yüz elli. Böyle bir şey. Böyle bir etekli gibi model var. Bakın değişikmiş. Bu da dört yüz elli. Şöyle bakayım, altı yüz elliymiş. Böyle bir şey. Garip bir rengi var. Grimsi bir yeşil. Haki yeşil gibi, koyu yeşil gibi.
Griye de benziyor. Arkası böyle. Aa, ben böyle bir model tasarlamıştım daha önce. Çok demoda geldi ama şu anda. <laughs> Şöyle bir şey var bakın. Ne kadarmış? Bu da herhalde aşağı yukarı aynı fiyattır. Çok kalabalık. Birilerinin geçmesine izin verdim de o yüzden bekledim, pardon. Şöyle bir model bakın. Yeşil bu da. Daha kaygan bir kumaşı var. Cepleri değişikmiş bakın. Şöyle bir detayı var. Bunda paça boyu kısa, kapri gibi bu ya. Kısacık. Beğenemedim. Böyle modelleri hiç sevmem. Şöyle bir şey var. Slushy bag. Şu kağıt poşet gibi olanlardan. Ne diyor? dört yüz elli diyor. Kanvas gibi, ince kanvas. Paçaları bakın böyle. Katlamalı paça. Böyle şeyler var. Bunlar da kısa paça. Şu güzelmiş. Bir de şu. Ne kadar diyor? dört yüz elli. Güzelmiş. Kemeri güzel yani. En azından kemeri güzel. <laughs> Şöyle bir model var. Falan filan. Sıkıldım oraya bakmaktan. Şimdi anlaşılmıyor zaten. Şöyle bir dokuz yüz T L'ye değişik bir çanta tasarlamışlar. İlginç. Böyle bir bot. Bakın transparan bu kısmı. File gibi olmuş artık üst kısmı ne diyor? bin iki yüz T L'ye düşmüş. bin dört yüz doksandan. Böyle bir model bakın. Sonra böyle bir şey var. Güzelmiş yalnız. Takımların altına falan güzel olur blazer ceket. Pantolon takımların altına şık durur. Ne diyor? dokuz yüze düşmüş bin T L'den. Fena değil. Bir çocuk var şu anda çığlık çığlığa ağlıyor. Zara'da ne işi var çocuğun, onu anlamadım ya. Şöyle bir dokuz yüz T L'ye büzgülü model var. Bu da değişikmiş. Çığlık çığlığa bağırıyorlar. Burada böyle bir model var. Ne diyor bakayım? otuz beş doksan dokuz şey pound. bin iki yüz doksan T L'ye böyle bir bakır rengi güzel bir ayakkabı var. Beğendim bunu. Şıkmış. Bayağı da bakın numarası var. Beğendiyseniz bakabilirsiniz. Şurada da jeanler devam ediyor böyle arkadaşlar. Oraya tekrar bakmayacağım. Çünkü aşağı yukarı benzer şeyler var. Bir tek şurada değişik bir şey varmış. Ona bakalım. Bakın şöyle altın rengi yaldızlı baskı bir model var. Straight ankle length diyor. Fiyatı da herhalde yine dört yüz elli T L'ymiş şöyle. Bir de şuna bakalım. Şu zebra deseni gibi bir şey var. Kaç diyor? Bu da dört yüz elli. Şöyle bir model. Kapaklı cepli düğmeli falan. Geniş palazzo böyle bir model.
Yani değişik. Şöyle bir şort gibi bir şey var. Bu ne kadarmış? Bu da mı dört yüz elli? Ha, şort değilmiş bu. Üst kısmı bakın şöyle. Ay <laughs> çok rüküş bir model, cebi yok gibi yapmışlar. Şöyle bir şey yazıyor bakın. Layered denim pant. Katmanlı e, jean pantolon diyor yani. Kot pantolon. Aslında önden fena değil şu olay ama bilemedim yani. Biraz rüküş geldi. Şöyle bir şey var. Palazzo gibi kargo cepli, geniş geniş. Bakın buraya da cep yapmışlar. Şu tam paçanın üzerinde. Bir burada var. Bir paçanın bitimine yakın. Değişik. Şu bir dakika. İlgimi çekti. Şunun kodunu göstereyim. Belki internetten bakarsınız zara nokta com'da altı yüz elli liraya düşmüş. Sonra böyle bir şey var. Geniş geniş paçaları, palazzo, kargo pantolon, kargo cepli. Böyle bir şey. Paçaları da bakın böyle lastikli büzgülü. Ne kadardı bu? dört yüz elliye düşmüş. Kod numarası da bu gösterdim. Açık renk isteyenler için böyle geniş geniş paçalı. Paçaları güzel gerçi bunun. Böyle bir model ne diyor? dört yüz elli lira diyor. Burada da böyle yelekler varmış. Buna bakmamıştık. dokuz yüz elli lira diyor. Böyle bir yelek var bak. Güzelmiş bu da. Şu nedir? Ha, vatkası mı bu? Ay çok kötü duruyor ya. Vatkası içinden görünüyor böyle. Bunu sonradan mı kesmişler acaba? <laughs> Ceketken kesip... Aa bu güzelmiş. Sırtı açık böyle bir yelek buldum bakın. Hoş. Şunun kodunu göstereyim. İnternette varsa bakın. dört yüz elli liraya düşmüş. Small diyor. Valla seksi. Bu neymiş? Bunun bedenine de bakalım. Birkaç tane kalmış burada. Bu da small diyor. Var ya bedeni. Birkaç tane bakın şunlar şöyle alınabilir. Beğendiyseniz modeli. Ondan sonra devam edelim. Fenalık geldi bana burada sıcakta. Şu mantoya bakmamıştık. Kürk manto. Kürklü manto. Yakası kürklü. Bakayım çıkıyor mu? Çıkıyor. Fiyatı da aşırı aşırı. <laughs> Bu ne? beş bin beş yüz doksan T L. Aman tanrım. Arap turistler alsın bunu valla. Bu fiyatı. Şok şok şok. Şöyle yapıyorum. <laughs> beş bin altı yüz. Valla bu fiyata neredeyse kira vardı eskiden. İki oda bir salon ev tutuyordunuz bu fiyatı <laughs> aylık. Ay, güzelmiş ama çok pahalı ya. Belli kuşaklı falan böyle. Güzel aslında da çok pahalı. Biraz indirime girse o zaman alırsınız. Şöyle deri ceketler falan var. Bunlara bakalım. İnsanlar böyle video çektiğimi görüyor. Yine de üzerime üzerime yürümeye devam ediyorlar ya. Ben birini video çekerken görsem rahatsız etmeyeyim diye uzağından geçerim. Hiç. Tarla gibi sanki böyle her yer onlarınmış gibi falan yürüyorlar. Güzelmiş yalnız. Eskitme deri gibi bakın. Değişik. Bu ne kadardı?
İyi fiyat arkadaşlar. Bu fiyata kaçırılmaz böyle bir şey. Çünkü normalde bin liradan aşağı olmuyor böyle şeyler. Şurada da yelekler var yine. Bu biraz önceki yeleklerden galiba. dört yüz elli T L diyor. Burası böyle bir yelek reyonu bakın. Şu biraz önce beğendiğim yumuşak yelek. Yumuşacık olan. Bu da kaçtı? dört yüz elli lira. Şöyle tatlı yumuşak bir yelek. Bakın dokusu güzel. Buralara bakabilirsiniz. Böyle bir şey varmış bakın. H and M'de topluyordu ya şeyleri. Kullanmadığınız giysileri falan, onun gibi bir şey yapmışlar. Ne diyor? Premium quality fabrics diyor. Premium düzey kalite diyor. Kumaş diyor. <laughs> Bu İtalyan yün olanlardan mı? Duruşu şöyle galiba bakın. Güzel şapkayla da kombi yapmışlar. Şöyle bin yüz elli T L'ye bir kazak var. Yeşil güzelmiş. Yeşil pek sevmem ama bunu sevdim. Kolları güzel, düşük omuz. Severiz. Bunun bir de etek takımı var galiba. Böyle takım olarak aldığınızda güzel oluyor bakın. Aynısının takımı. Eteği de ne diyor? yedi yüz doksan liraya düşmüş. Yeşil gömlek de istersiniz hatta içine yemyeşil giymek için bin yüz elli T L'ye. Saten gibi. Ay yine bir şey bas. Kendi mantıma basmış. Saten bir gömlek böyle güzel. Yeşil reyonu burası arkadaşlar. Girişte hemen giriş kat. Sonra şöyle blazer ceketler var. Onlara bakmıştık biraz önce. Yine bakmayacağım. Böyle balıkçı yaka trikolar var. yedi yüz doksan T L. Reglan kol. Yumuşacık güzelmiş ama kısa kollu olması kötü. Ben uzun kollu seviyorum çünkü. Bunlar da bakayım. Bunlar da turbakar kol gibi kısa kısa yapmışlar. Yeşili var mesela. yedi yüz doksan lira diyor. Siyahı da yedi yüz doksan lira diyor yine. Böyle kısa kollu. Kollar kısa. Bunları ceketlerin içine giyebilirsiniz tabii. Yünlü ceketlerin içine falan olabilir. Tüm pantolonlar bin iki yüz T L diyor. Şunlar falan. Saten gibi parlak doku, pamuk saten gibi. Ütü izi. Şıkmış yani. Ofis hayatında çalışanlar için olabilir. Şuraya bakalım. Burada pek kimse yok şu anda. Bir saniye arkadaşlar. Paltomla cebelleşiyorum şu anda. <laughs> Ay, çok sıcak bastı bana. Evet. Tamam şimdi. <laughs> Hazırım. Tavanı böyle. Botların ne kadar fiyatları yazmıyor galiba. Bakayım. Göremedik ama güzelmiş bayağı, baksanıza. Şu da çok iyi. Cowboy gibi western. Buna bakalım ne diyor? bin iki yüze düşmüş. Böyle bir şey var. Okul botuna benziyor. Beğenmedim ama içi güzel. Sıcak tutar. Ne diyor? bin beş yüz. Şu sıcak tutar. Ama kaşındırabilir de. Böyle bir Harley Davidson tarzı bot var.
Buna da ne diyor? bin beş yüz. Allah'ım şu mantomla imtihan, imtihanım <laughs> bitmiyor. Şöyle bir model var bakın. Eskitme deri. Biraz önce bir çanta bakmıştık ya onun gibi. Güzelmiş bu. Bakayım ne diyor? <laughs> altmış euroymuş. Ha, şurada yazıyor. dokuz yüz T L'ye düşmüş. İyi bence. bin liradan aşağı bot yok normalde. Bunlar biraz ağır. Bileğinizi artın bilmiyorum. Çok ince bilekler için iyi olmayabilir. bin beş yüz liraya düşmüş böyle bir model. Şu kısımları lastikli ama sertmiş lastik. Altına bakalım böyle. otuz sekizli galiba. Burası böyle bir bot reyonu bakılabilir. Burada daha çok ofis kıyafetleri var. Böyle çizgili maskülenler falan filan var.
Can Bey botu kasaya lütfen.
Şöyle arada bir gri. Bu ne? Triko elbise. Bunun burada ne işi var acaba? Çok merak ettim. Buraya onda olmaması gereken bir ürüne benziyor. bin yüz elli T L diyor.
Can Bey lütfen.
Bakın böyle maxi bir elbise güzelmiş. Üzerine basarlar şimdi bunun yerlere kadar. Sonra böyle bir şey var. Bu neymiş? Saçma sapan. dokuz yüz elli T L'ye değişik bir tasarım. İpek şuraları, şu kısımları ipek. Cepli, cebi. Böyle bir şey. Ne kadardı bu? Aslında fiyatı iyi böyle bir tasarım için ama giyer miyim bilmem. Evet, buraya tüm pantolonlar dört yüz elli diyor. Şuraya da tüm pantolonlar dört yüz elli diyor. Şöyle file bir şey var bakın. Legging mid-rise diyor. Hmm, bu sahneye çıkanlar için falan olabilir iddialılar. Havuz partisi falan. <laughs> Havuz partisine havuz partisine gidenleriniz varsa dört yüz elli T L. Valla böyle bir şey için iyi aslında, biliyor musunuz? Styling falan yapıyorsanız böyle klipleri, klipleri kullanılabilir bir parça. Puantiyeli bir model var. Dar paça. Tatlıymış bu. Ne kadar? Bu da dört yüz elli herhalde. Bu da dört yüz elli. İnsanlardan kaçmaya çalışıyorum birazcık. Şöyle bir model var. Bu güzel gibi. dört yüz elli. Arkası böyle. Şurada pens detayları var cebin üzerinde iki tane. Buna dadı pantolonu diyorlar. Bunlar moda oldu bayağı böyle geniş geniş kesim ütü izli. Şöyle modeller. Bu neymiş böyle incecik. Baharlık bir beli lastikli model bakın böyle. Pili detayı vermişler biraz şöyle.
Bunlar keten galiba. Bu iyiymiş, dört yüz elli. Vallahi iyi fiyat. Pazarda bile ketene zaten yüksek fiyat söylüyorlar. Zara'dan dört yüz elliye keten pantolon alabiliyorsanız iyi. Bunun kodunu tekrar gösteriyorum. Bakmak isteyen olursa ve bedeninde var yani bakın. Sonra şu ayakkabıya bakalım. Ne diyor? bin üç yüz doksan T L diyor. Böyle bir model rugan. Topuklu. Şöyle kadife bir çanta var bin iki yüz doksan T L'ye. Bunlara hobo bag deniyor. Tek saplı böyle alınca. Hobo bag. bin iki yüz doksan T L fiyatı. Bunlara bakmıştık biraz önce. Buralara baktık. Burada da böyle pantolonlar var. Bakın asimetrik falan. Şöyle bir model. Etekli bir model değişikmiş bu. Şu eteği var üzerinde. Hmm, şu yanda da yırtmacı var bakın, değişikmiş bu. Şu şuraya kapanıyor herhalde. Evet, arkaya doğru. Bu ne kadarmış? Bir de kod numarasını da göstereyim. dört yüz elli T L iyiymiş vallahi bu. Şöyle kapalılar için olabilir aslında. Biraz Pakistan <laughs> style. Pakistan modeli. Üstünde uzun bir eteği var. Değişikmiş bunun. Şöyle bir şey var bakın. Bunlar benim eski tarzıma benziyor ama şu anda bilmiyorum ya. Şu üst kısmı saten, altı değil. Böyle bir model. Korsaj bölümü saten. Ütü izli bir pantolon. Bunun kod numarasını göstermiş miydim size? Bunu da göstereyim hadi. Böyle altı yüz doksan T L diyor. Şöyle bir şey var. Yanları toka detaylı böyle kemerli. Bu da yine etekli bir model. Etekli pantolon. Pantolon etek diyelim. Bunun fiyatı da ne kadarmış? Kaç diyor? altı yüz doksan T L diyor. Falan filan. Şu biraz önce baktığımız bir ceket vardı ya kadife. Onun kumaşından pantolon var. Bakın bir tane kalmış ama. Bunları birlikte takım yaparsanız güzel olabilir. Bunun bakayım şeyine, koduna, bir de fiyatına bakalım. Ne diyor? altı yüz doksan T L diyor. Large kalmış. Şurada da şöyle şeyler var. Orası kalabalık şu anda, bakamıyorum. Şöyle göstereyim uzaktan size. Fiyatlar aşağı yukarı böyle bakın, altı yüz doksan. Ondan sonra başka nereye baksak sizinle? Şöyle genel bir siyah reyon burası. Şöyle bir ceket var. Ne diyor? dokuz yüz doksan. Ceket ama böyle şey hırkamsı bir ceket. Kalın kalın. Yünlü gibi. Antrasit gri. Düğmeli falan. Düğmeleri de böyle bakın.
bin yüz elli diyor bu şeye. Şöyle bir krem rengi var. Güzelmiş bu da. Şöyle bir şey var. Burada çalışanlar aralarında tartışıyor. Onları <laughs> geçtim. bin yüz elli T L'ye böyle bir şey var. Tek kapaması var bakın. Şurada çanta gibi bir kapama detayı yapmışlar. bin yüz elli T L fiyatı. Tatlıymış. Altına da böyle bir pantolon önermişler sanırım. Koyu gri, bol bol kesim. Şöyle çoban düğmeli bir kaban var. dört bin T L fiyatı. Gerçekten pahalı yani. Hem de kısa. Kapüşonlu. Onun altında böyle çizgili bir pantolon var. O güzelmiş. Pantolonun koduna bakayım diyecektim de çok geride ya. Çok zor olacak. İçine mi takmışlar? Nerede bu pantolon? Şuradaymış. Bakayım. Kodunu heh, buldum. X large diyor. iki bin üç yüz doksan T L diyor. Böyle bakın çizgili. Tatlıymış bu. Şuna da bakalım ne diyor. bin beş yüz doksana böyle bir model. Beğenmedim. Arkası böyle. Şu neymiş? Etek mi arkasındaki? Kapalılar tercih edilebilir gerçi. Uzun bir etek. bin dokuz yüz doksan iki bin T L diyor bakın. Şöyle uzun bir etek maxi. Üzerine de bunu önermişler herhalde kapalı. Boğazına kadar kapalı. İçine de gömlek giyilir. Ha, bunun arkasında yırtmaç varmış ama. Ona bir çözüm bulursanız bilmiyorum artık. Şu biraz önce baktığımız galiba triko elbise. Hı, bunun doğru yeri burasıymış. Bakayım bir daha. Yani fena değil fiyat, bin yüz elli. Şöyle bir etek var. Balık sırtı. Ne diyor? bin yüz elli. Mini etek. Şirinmiş. Ay paltom düşüyor. Evet, şöyle bir şey buldum. Ne denir? Ama <laughs> düştü yere. Hay dağıttık buraları. Güzelmiş bu yalnız. Size göstermek istedim. <laughs> Yakası böyle bakın. Large beden diyor. Şuradan göstereyim. Bakın şöyle bir model. Düştü bu vallahi askıdan. Şuraya bırakmak zorundayım bunu. Fiyatına bakmış mıydık bunun? Çok güzelmiş. Kaz tüyü gibi. Şuraya da bir tane düşürmüşler. Onu benden bilecekler. Şimdi şunu da alalım bakayım. Ne kadar diyor? iki bin yedi yüz doksanmış ama çok güzel puf puf. Bakılabilir buna. Böyle bir bütçeniz varsa bakın arkadaşlar. Fermuarları falan çok güzel. iki bin yedi yüz doksan, şurayı dağ gibi bıraktık artık. Bir de şuna bakalım. Sonra diğer katlara bakarız artık. Ne diyor? iki bin yedi yüz doksan böyle bir model güzelmiş. Suni de herhalde. Böyle de gerçek mi acaba? Yumuşak bayağı, gerçek de olabilir. Tatlıymış bu. Bunu beğendim.
Güzel. Burada siyah deri bir şey buldum. Ne diyor? bin beş yüz doksan T L'ye böyle bir etek, uzun kapalılarını da tercih edebileceği bir maxi etek, bir daha göstereyim. Çok güzelmiş. bin beş yüz doksan. Bir de böyle bir şey. Buna ne diyor? iki bin yüz doksan. Böyle bir moda. Şunları da şöyle bir göstereyim uzaktan size arkadaşlar. yirmi bir dakikayı geçmiş, o yüzden kapatacağım birazdan. Şunun fiyatına bakalım. Ne diyor? dört yüz T L diyor. Şuna bakalım hadi. Halka seversiniz. beş yüz yirmi T L diyor. Böyle bir üçlü zincir seti. Ne kadar diyor? beş yüz yirmi T L diyor. Gümüş rengi de varmış şu setin. O da beş yüz yirmi T L diyor. Bir de şunlar var. Bunlar da güzel. Ben de buradayım bakın. Saçım başım dağıldı. Kusura bakmayın. Monday to Friday diyor. Pazartesiden Cuma'ya kadar diyor. beş yüz yirmi. Onun bir de altın rengi var arkadaşlar. Şimdi şurada kapatayım. Diğer katlarda açarım arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Şurada kapatayım. Görüşürüz.